Yok. Alın size video.
İleriyi tarıyorum.
Kanka bu oku şeyi ana kim koydu kanka buraya?
Şimdi bol attı amına koyayım.
Kemal oku attım amına koyayım.
Ne kadar komik ya.
Bende para bitmez azalır.
Armor al abi.
Dur bir saniye, YouTube ekranı alıyorum.
Şimdi sen onların hepsini vurursun buradan.
Dur bir tane ok atacağım. Bir bozma beni.
Bakıyorsun öyle yine mağrur, bir kere de gül ya, ellerimi doldur.
Ananı sikerim artık yeter.
Ne yapmıştı abi? Dön abi.
Bakıyorsun öyle yine mağrur, bir kere de gül ya, ellerimi doldur.
Kanka bir şey geldi. <laughs> Amına kodumunun çocuğu ya.
Bak deminden şimdiye geldim.
Ne yapıyor lan?
Ben neler yaptım burada? Bir dakika. Buradayken buraya mı teleport oldu yoksa ben mi oldum?
Ardacığım hoş geldin. Selamlar.
Aa.
Ne oluyor lan?
En iyi Logitech reklamı ya bu. En iyi ürün yerleştirme bu olabilir yani yayınlara. <laughs> Eren Prime'da abone olmuş. Hoş geldin aramıza Eren. Teşekkür ederim. Kanka ben Vandal oldum ya.
Var yine. Var var, bayağı var, bayağı var abi. Helal sana.
Ne oluyor, hiçbir şey göremedim.
O da burada, o da burada, ben onu duydum. Aa, o flea koydum. 118 vurmuşum. Bir canı var. Bakıyorsun öyle yine.
Hayır ya, hep bu oluyor amına koyayım. Ben niye 5. vuramıyorum? Bak yine burada 5. vuramıyorum herhalde. Evet. Bir tane çapraz perde gelecek şimdi. Aç perdeyi. Çok güzel. Oğlum o nasıl bir efekt ya? 4K emotu yok mu? 4K emotu o.
Oh no. Ben niye 5. vuramıyorum?
Sana resim 4K emotu olabilir. Bir sonraki emot 4K emotu olsun.
Bakıyorsun öyle yine mağrur, bir kere de gül ya, ellerimi doldur.
Bir düşman kaldı.
Eller.
Kutu üstünde bir tanesi.
Oha amına.
Çocuk nasıl vuruyor ki ya?
İzle şimdi ne yapıyorum.
Bakıyorsun öyle.
Ona iyi vurmuştum ama. Bak abi selamlar. Kolay gelsin. Kendi çapımda çizimler yapan biriyim ve Valorant için karakter konsepti yaptım. Lan gör, ne yapıyor lan o?
Bak bıçak yedi.
Alp seni bir bıçakladılar kanka. Senin net amına koyayım. Böyle çarın amına
Bileği gördünüz mü? Yalnız Alp gibi tutuyordu. Bak bak bileğe bak. Tutuşa bak. Nerede oğlum bileği tutuşu? Baba tutuşa bak. Alp böyle kullanıyor ya.
Bak bıçak yedi.
Can şey nerede? Klip nerede?
Alp seni bir bıçakladılar kanka. Senin net amına koyayım. Böyle çarın amına koyayım ben kanka. Ben de.
Yavaş oynayalım.
Bakıyorsun.
Ya yalansın ya.
Ölme. ölme, açılma.
Amına koyayım ki yalansın siktiğim oyuna bak ya.
Bedavaya oyun mu?
Bedavaya oyun mu olur? 3 lira oyun mu olur? Aa, kendi